Çok sevgili YouTube, bir başka Battle Teams iki videosuna hepiniz hoş geldiniz. yirmi yedi Nisan'da açık betası başladı. Ben o zamandan bu zamana kadar oynuyorum. Bugün tahminimce son gün, çünkü yirmi yedi Mayıs üç, e, pardon yirmi yedi Nisan üç Mayıs'ta sonlanıyor diye biliyorum ben. Oyun bitmeden hadi bir tur daha oyuna girelim. Hızlı bir şekilde ne yapıyorum ben? Direkt başlıyorum. Hani test e, versiyonu olduğu için zaten ben alacağım itemleri aldım. E, bundan sonrası artık açık beta'ya kalıyor. Pardon, full sürüme kalıyor. Bakalım full sürümde bizi neler bekliyor. Envantere şöyle bir geleyim ben oyun başlarken bayağı bir şey aldım. Mesela burada dört tane Kar doksan sekizim var. Keşke mesela bunları parçalasak, bunları para olarak çevirsek. Full sürümde inşallah böyle bir şey olabilir. Mesela gene A K var. Bunlardan çok çıktı. Yine Kar doksan sekiz var. Famas'ım var. Yani test versiyonu olduğu için, e, sürekli çıkıyor zaten. Hiç sıkıntı değil. Ama full sürümde ben dediğim gibi mesela bir item geldiğinde onu parçalayayım, parasını alayım. O sayede yeni bir tane silah alayım. Bence iyi olur. Etkinlik tarafına geldiğimde ben etkinlik tarafının hepsini tamamladım. E, bu Battle Pass tarzı, e, bölümü ben bitirdim. Bunun yanı sıra aşağı tarafta da yer vardı. Orayı da ben tamamladım. E, bakalım. Efendim, Battle Teams iki beta bitmeden devam ediyor. Bakalım bugün ne olacak. Bu oyun sardı beni. Hani inşallah bu oyunu ayakta tutabilirler. U-, Umarım, eee, destek alırlar. Hani fon desteği falan alırlar. Buradan yürür gider diye tahmin ediyorum ben. <clears throat> Bir zamanlar belki siz bilirsiniz. Bilmeyenler de vardır tabii ki ama Sabotaja benziyor. Eee, Sabotaj diye bir oyun da vardı Steam'de. Ama onun da çok eksiği vardı ya.
Takım savaşı.
Şimdi hop şu bir kardeşim kankim yat orada.
Düşman dişi çıktı. Kendimize gelelim.
Aha. Abi yapma be. Ortadan yedim ben, bizim adam ortaya bakar diye düşünürken bakmadı. Ben şuraya yapsam ne olur? Anam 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 böyle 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 böyle. Ah be. Oradan güzel kill çıkardım ama ama gerisi gelmedi.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Ama kankim bomba patlıyor yanında ya. İnanılmaz. Yani adamın dibinde bomba patlıyor. Ben yine ölüyorum, yine ölüyorum. Neyse sakin. Sakin sakin, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kanka sen beni bloklayacaksın ama abi ben biliyorum sen. O öldü şimdi.
Abi, abi scope açıkken çok kötü gidiyor.
Düşman dişli çıktı.
<laughs>
Kendimize gelelim.
Abi herkes bu tarafa odaklanmış. Ben öteki taraftan gideyim. Kankimler bir dakika. Anam. Aa, ölüyorum lan. Oğlum gidin la. Şş, la gidin la. La kardeş gidin la. Öleceğim şimdi.
Düşman önde. Taktik değiştirelim. İntikam.
Oğlum ben bu adamlara kaç defa sıkacağım? Anam. Ne oldu lan orada? Ee, ama var ya. Siz bu esnada ne yapıyorsunuz videoyu izlerken? Kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Yorumlar çok çok önemli. Ee, ben istemiyorum bunu. <laughs> YouTube istiyor. Yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Hop. O ah lan.
Düşman dişli çıktı. Kendimize gelelim.
Hadi bir de sniper oynayalım mı? Bir de sn dur iki. Aa, sniper'ım gitmiş lan. Neyse dur devam. Birden devam abi. Ya sniper'ım gitmiş. Gitmeseydi oynardım. Orada kafasını gö gördüm de sıkmadım ya. Anam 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 anam. On canım kaldı lan. Anam anam anam. Oğlum benim vur ya çaldınız oğlum ya. Yapmayın be. Yapmayın be. Ananı avradım. Anam atmayın lan. Kankam atma. Ananı avradını bura burada döndü. Of of of. on sekiz durmuşum. Ee, yirmi olsa bir tık daha iyiymiş. Dur bakalım. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Güzel. on sekiz öldürmeyle zafer bizim. Şimdi bu video esnasında ben bir şey deniyorum. Hani O B S'e normalde ben video çekmiyordum. Bulanık bir e, görüntü elde ediyordum. Hani yayın tarafında değil ama kayıt tarafında bulanık bir görüntü e, elde ediyordum ben. Bir ayar değiştirdim. Umarım bulanık olmaz. Hemen hızlı bir şekilde oyun bulmaya devam.
Abi oyun sardı. Oyun çok güzel. Siz de bir deneyin. Yani bugün belki son günü olabilir. Çünkü yirmi yedi Nisan üç Mayıs diyor. Ee, biz ekipli bir şekilde bayağı bir oynuyoruz çünkü bunu. Bayağı bir oynuyoruz.
Bana bulaşayım deme aptal.
Abi Battle Royale hediyesi vermiş. Ha, açmışım zaten. Okey. Şimdi ah, buldu. Güzel. Oo, tatil köyü severiz. Zaten havalar da ısınmıştı. Burada bir tatiliye gider şimdi.
Takım savaşı. İlk kan döküldü.
Ha, ilk kanı döktüler. İlk kan. Haşıttı Blackbird oldular. Şuraya şu bombayı salıyorum ben. Şimdi benim burada yapmak istediğim taktiklerden bir tanesi, ben şuradan geliyorum. Kapıyı da açayım. Aha. Şöyle. Aa, vuramadım, vuramadım, vuramadım. Abi kaçtı. Yere kaçırdı onu. Ananı.
Selamünaleyküm.
Aa lan.
Aleykümselam.
Abi tek ya, işte bu sıkıntı ya. Ulan var ya. Mesela dediğim gibi önceki videoda ben demiştim yüz can veriyorsun, bir de otuz zırh ver bari yüz otuz olsun. Selamünaleyküm. Ee, öyle bence daha iyi olabilir. Yani A V M'ye tek gidiyorsun abi. Ya inanılmaz. Bir kobi yapar mıyım? Zınk. İnşallah havada patlamaz. Hop gel abi. Sen kimsin abi? Yat yat aşağı. Abi cisim vardı yanında yani. <laughs> Yatamadım aşağı.
Böyle devam.
Yapma be kanka.
Bomba atıyorum.
M V P olmuşuz lan. Anam. Hop. Kanki kanki. Ana diyor bak bak. Ah. Abi denk getiremedim. Böyle bir de beyzbolum var.
Lan niye beyzbol tutuyor ya? Sikeceğim ya.
Abi sövmeyelim.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Sövmeyelim abi. Oğlum başkası bu lan, dur bakayım. Öl öl. Anam.
Kinin gücünü asla küçümseme.
O bana yedirecek ya. Ben şuradan bir kaçayım da şu tarafa geçeyim.
Ananı avradını nereden gördün lan? Abi ben görmedim ya. Benim gözler bozuk. Allah'a gözlerim bozuk. Görmüyorum oğlum ben. Benim o gözler tırt. Sen ana. Senin ben. Birisine odaklanıyorum. Öteki geliyor beni alıyor. Abi şunu şuraya bir bırakalım.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Yat abi.
Hedef başarıyla gebertildi.
Kankileri nerede? Alo. Hayır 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 hayır, hayır. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Ya kankam öl be. Aa, ölmemeye yemin etmiştir. Ölmemeye yemin mi ettim be?
Öne geçtik.
Ah lan oğlum bayağı bir şeyde hasar verdim ha.
Böyle devam.
Evet, Allah.
İçeride içeride.
Bunu bir kapatın.
Yukarıda üst kat.
Hop. Neredeymiş? Buradaymış.
Dolduruyorum. Koruyun. Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Ay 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 kaydam. Aldım seni oğlum.
Geldi alt kat.
Alt katına sok. Çıksana oğlum bir. Yav kankam senin yapacağın bloğa sokayım ben.
Öne geçtik. Böyle devam.
Ananı avradını nasıl vurdun lan? Ben nasıl üçüncüyüm? Abi takımı o kadar taşıyorum. on dokuz kilim var. Üçüncü olmuşuz ya. Bu beni şu an bir tık üzdü yani. Beklerim ki abi. Adam gelmesini beklerim ya. Vay ananın. Babanın kemikleri yansın. Ya biz ama kanka bir siktir git ya.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Ya senin adam ya blok atmayın işte be. Ha, atmayın be. Ana adamlar lan burada. Dur. Selamünaleyküm. Aa vuramadım lan.
Mermi bitti. Dolduruyorum.
Yine kaçtılar.
Ananı ödüm koptu. Abi ödüm koptu benim ya. Ha, yat aşağı.
İntikam.
İntikam amına ha. Gel şimdi sen yosun. Ananı avradım.
Öne geçtik.
Oğlum daha scope açmadım bile.
Böyle devam.
Bismillah de. Ana.
Arkayı kolluyorum. Bomba!
Daha yani scope açmamışım bile. Ya neyse fazla, ben fa bu videoda fazla ağladım galiba ya. Dur bakayım.
Korkuyu iliklerine kadar hissedecekler.
Hocam bu videoda biraz fazla ağlamış olabilirim ama bizim adamlarda sıkıntı var, tutmuyorlar ya. Ben ne yapsam da olmuyor arkadaş. O ne lan? Git. Anam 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 böyle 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 böyle. Allah'a gidiyorduk ha. Uy, kaç vurdum görmedim ya.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Ben yirmi bir falan vurdum galiba. Galiba yirmi bir falan vurdum ya. Ama iyi, ağır ateş şey olmuşum. Ya M V P bendim ya. Ya oyunda çok beni çok şey yaptılar, blokladılar. iki üç sefer onun yüzünden öldük. Efendim Battle Teams ikinin açık betası böyleydi. Ee, bugün üç Mayıs. Hani umut ediyorum ki yapımcılar hani, e, geri dönüşleri baz alaraktan şey demişler. Bir hafta daha uzatabiliriz, hatta yine, e, belli olmayan bir tarihe kadar uzatabiliriz demişler. E, umarım uzatırlar. Oyun gerçekten çok güzel. E, beni aşırı derecede sardı. Siz de, sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Benden bu kadar. Bir hatam olduysa özür dilerim. Ee, bu videoyu gördüğünüzde aşağı tarafta ne yapıyorsunuz? Hani günün hangi saati izliyorsunuz artık, gece mi izliyorsunuz, akşam mı izliyorsunuz, sabah mı izliyorsunuz? Hangi saatinde gördüyseniz, e, bir selam verin. Bu beni mutlu eder. Ama vermek zorunda da değilsiniz tabii. Ee, efendim kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.